Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, İmam Ali aleyhisselamın gerçek yaranını kısa kimlikleriyle, tarihleriyle tanımaya çalışıyoruz. İmam Ali aleyhisselamın gerçek yaranından biri Mikdad İbni Emre'dir veya Mikdad İbni Esved-i Kendi'dir. Yani her iki adla e, tarihte e, kaydedilmiştir. Onun fazla gerekçesine girmeyeceğim kendi yerinde. Ancak Miktat gerçekten e, İslam'ın o e, parlayan simalarından, yıldızlarından birisidir. Hak inancıyla, sırat-ı mustakimdeki olan subatıyla ve risalete ve vilayete olan bağlılığıyla e, Allah katında e, yerini, muhabbetini e, belirlemiştir ve bir anlamda ilahi evliyanın içerisinde salihlerden birisi olmuştur. Miktat her şeyden önce İslam'ı ilk kabul eden Müslümanlardan ve şahsiyetlerden biridir. Ee, İbn Mesud şöyle bir cümle getiriyor. İlk İslam'ı kabul eden yediden biri Miktat'tır. Ee, bu anlamda Kur'an-ı Kerim'in e, bu ayeti kerimesinin e, üyelerinden ve muhataplarından biridir. Ve sâbegûne sâbegûn ulâikel mukarrebûn. Yani İslam'da öncü olanlar, ilk İslam'ı kabul edenler mukarreb insanlardılar. Allah'a yakın olanlardılar. Allah'ın rızasını kazanan insanlardılar. Miktat bunlardan birisidir. O yedi ilk İslam'ı kabul eden kişilerden birisidir. Miktat sadece sözlü olarak İslam'ı kabul etmedi. İslam'ın korunmasında, İslam'ın e, yayılmasında, tanıtımında e, gerçekten pay sahibi olan e, kişilerden ve İslami mücahitlerden birisidir. Bütün savaşlara iştirak etmiş. Bedir'de var, Uhud'da var, Handek'te var. Bütün savaşlarda Peygamberi ve İslam'ı savunmuştur. Evet, Peygamberimizden sonra da Peygamberimizin ve Kur'an'ın emrine tebeiyet ederek mutlak olarak vilayete bağlı kalmıştır. İmam-ı Ali'ye bağlı kalmıştır. İmam-ı Ali'ye yapılan bütün haksızlıkların karşısında durmuş, susmamış. Açık bir şekilde Mescid-ü Nebi'de Gadir-i Hum'u gündeme getirmiş ve bütün ashabı bu noktada uyarmış. Yani biz unutmadık Dünü, Gadir-i Hum'da peygamberin buyruklarını, Kur'an'ın ayetlerini, bu anlamda Miktat gerçekten e, önemli Şialardan ve Ehl-i Beyt mektebine bağlı olan e, müminlerden birisidir. Hatta şöyle bir cümle arz edeceğim ki çok önemli bir noktadır. Hani dedik ya, beş kişi yemin etmişti İmam Ali'nin huzurunda, söz vermiştiler. Son nefeslerine kadar İmam Ali'yi koruyacaklar ve vilayeti savunacaklar. O beşten biri Miktat'tır. Mikdad ibni Esved-i Kindi veya Kendi veya Mikdad ibni Emr. Asıl babasının adı Emr'dir. Onun için Emr'in oğlu Miktat. Sonraları işte Mekke'de biri buna sahiplik yapmış, sahip çıkmış. Nispeti ona da verilmektedir. O adamın adı Esved'di. Bundan dolayı Esved'in oğlu Miktat deyilmektedir. Ela külli hal Miktat, şöyle bir cümle arz edeyim. O dört kişiden birisidir veya üç kişiden birisidir. Yani Peygamberimizin vefatından sonra İmam Ali aleyhisselam belirli insanlarla görüşüp hakkı olan vilayet ve imameti elde etmek için ve e, elinden alınan e, bu ilahi makamı yeniden elde etmek için İmam Ali ciddi bir teşebbüste bulundu. Ve bu noktada tarih yazıyor ki kırk dört kişi söz verdi ki yarın sizinle beraber bu hak davayı savunacağız. İmam Ali bunlara şöyle bir emir verdi. Madem öyledi, yarın herkes saçını tıraş edecek ve sabah namazında benim huzuruma gelecek. Bu kırk dört akşamleyin İmam Ali'ye söz veren kırk dört kişiden maalesef sabahleyin üçü, bazı hadislerde dört kişi. O üç veya dörtten birisi Miktat'tır. Selman'dır, Ebu Zer'dir. Yani bir de ya, Ammar'dır. Bu dört kişidir aslında saçlarını tıraş etmişler ve gelmişler İmam Ali'nin huzuruna. Biz seninle beraberiz, senin emrindeyiz. Ve e, şöyle geçmektedir. Cabir İbni Abdullah Ensari diyor, ben peygamberimize üç kişiyi sordum. Selman, Ebu Zer ve Mikdad'ı. Miktat nasıl bir kişidir? Onun e, yapısını, onun imanını sordum peygambere. Peygamberimiz buyurdu ki, Miktat biz Ehli Beyt'tendir, bizi Ehli Beyt sevenlerindendir, bizim dostlarımızdandır. Onu sevmek aslında bizi sevmektir. Yani peygamberin bu kadar övgüsüne, peygamberin beyanına muhatap olan e, önemli müminlerden ve şahsiyetlerden birisidir. Evet, yetmiş yıl yaşamış, e, ölüm sebebiyle ilgili farklı görüşler var. Ancak yetmiş yaşında hicretin otuz üçüncü Yılında Medine yakınlarında vefat etmiştir ve sonuç olarak Baki mezarlığında metfun olmuştur. Evet, bizim için e, hak çizgide e, e, sabit kalanlardan ve hiçbir zaman dünyevi kişisel hesap e, uğruna değerlerini ihmal etmeden hakkı savunan bir mümin ve örnek bir insan olarak yaşamış ve dünyaya öyle veda etmiş. Selam olsun, Allah'ın rahmeti olsun Miktad'a ve Miktad'ın emsallarına. Allah'ın emanında kalın.